Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ALİZE PUFFY Fine ile erkek eldiveni anlatımını yapacağım. Şöyle siyah renkte çok fazla görünmüyor. Şimdi sizlere farklı bir renkle detaylı bir anlatım yapacağım. Küçük ilmekli olan ipimizle öreceğiz eldivenlerimizi. Şöyle takarak göstermek istiyorum. Bana oldukça büyük olduğu için. Bakın şöyle. Tabii erkeklerde e, çok da büyük değil. Benim elim küçük olduğu için ben de çok büyük durdu. Sade dümdüz bir eldiven modeli olacak. Kısa bir anlatım olarak sizlere mantığını göstereceğim. Kullanacak olduğumuz ipimiz şöyle ALİZE PUFFY Fine ipi. Yani küçük ilmekli olan. Ee, şöyle bir mavi renkle öreceğim. Ve bunun renk kodu da altı yüz otuz yedi. Bir tane ip almanız yeterlidir. Eğer atkı vesaire örecekseniz bazı atkılara benim kanalımda anlatımı vardı. O atkılara iki buçuk tane ip gidiyor. Yani üç tane ip alıyorsunuz. Üçüncü ipinde e, yarısını kullandığınız için kalan yarısıyla da böyle bir eldiven yapabilirsiniz. E, atkı modellerinin videolarını bulamayanlar bana yorumlarda belirtirse ben de sizlere linkini atabilirim. Şimdi öncelikle ilmeklerimizi zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bu öndeki ilmeği arkadakinin içinden geçirerek zincir çekiyoruz. Bu bir. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer bir tığınız varsa şöyle bir tığdan yardım alalım. Şöyle zincir çeker gibi on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Buradaki zincir sayısı şu bilekliğimizin, yani şu bilek kısmının yerleri için olacak. Şöyle buradaki genişliği kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E çok böyle eli büyük olan birisi için sayıyı çoğaltıp daha küçük eli olan birisi için azaltabilirsiniz. on yedi tane zincir çektim. Tekrar sayıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane. on yedi zincirden sonra şöyle düz olarak tutuyorum ve başlangıç noktasına şöyle geldim. Bu son ilmeğim burada kaldı. Şimdi şöyle bakın, burada ilk ilmeğimizin tek kanadından ilmek çıkaracağız ama burada ilk ilmeğimizin şöyle bir tane ince ip olan kısmı var. Şöyle tığda göstereyim. Bu ince ip olan kısmından değil, şöyle kalın ip olan, ilmek olan kısmından Batıyorum ve bu ip ilmeğimi bırakıp sıradaki ilmeğimi şöyle yukarı doğru çektim. Burada bir tane ilmek çıkardım. Yanındaki zincirin tek kanadına batarak ipimden bir ilmek burada çıkartıyorum. Elimizle de yapabiliriz tabii tığınız yoksa. Bakın şöyle sırasıyla arkadan öne geçirerek ilmek çıkartıyoruz. Şimdi şöyle sayalım. Bu bıraktığımız baştaki ilmek de dahil iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi ilmek. Başlangıç noktasına geldim. Ben eldiveni bir tık büyük yapacak olduğum için şu on yedinci ilmekten sonra bu başlangıç noktasından tekrar aynı ilmeğin olduğu yerden on sekizinci ilmeği de çıkartarak burada bir tane arttırma yapmış oldum. Sizler yapmayabilirsiniz. Geniş eldiven olsun istemiyorsanız. Bunu tamamen bileğinize ölçerek de devam edebilirsiniz. Zinciri ve buradaki işlemleri. Şimdi buraya bir tane işaretleyici takabilirsiniz ya da şu ipinizin olduğu kısım zaten başlangıç noktası. Oradan da belirleyebilirsiniz. Şu nokta bakın. Şuradan geçireyim. Bu ipimizin olduğu yer bitiş ve başlangıç noktası. Şimdi sıradaki ilmeklerimle klasik düz örgü öreceğim. İpimde sıradaki ilmeği bu öndeki ilmeklerin içinden şöyle geçirerek düz örüyoruz. Daha önce pufi örmediyseniz şu kısımlardaki ilmeklerin dönmemesine ya da şunların şöyle ters olmamasına özen gösterin. Şöyle dümdüz olması gerekiyor. Ve ipinizden gelen ip ilmeklerden de atlamamaya özen gösterin. Şöyle sırasıyla şimdi dümdüz örmeye devam ediyorum. Parmak kısmına kadar, yani şuraya kadar dümdüz olarak öreceğiz. Parmak ayırma yerine kadar hemen başlangıç noktasını da göstereceğim ve hızlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Evet, başlangıç noktasına geldim. Burasıydı. Buradan yine hiçbir işlem yapmadan direkt örmeye devam ediyorum dümdüz. Şimdi burada birkaç sıra öreceğim. Benim verdiğim sayıya sabit kalmak zorunda değilsiniz. Örecek olduğunuz kişinin elinin büyüklüğüne göre daha buradaki boyutu kısa ya da uzun yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, şimdi bu kısmı biraz hızlandırıyorum ve birkaç sıra hızlı bir şekilde örüp geliyorum. Evet, ben toplam beş sıra ördüm. Şöyle hani çok büyük bir eldiven anlatmayacağım şimdi. Siz isterseniz altı yedi sıralarda yapabilirsiniz. Şurası hani çok uzun olsun isterseniz bakın şöyle ölçeceksiniz. Şu şekilde ayrımını yapacak olduğumuz için buradaki mesafeyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlangıç noktası, yani ipin olduğu yerdeyim ve burada şöyle bakın şu son ilmeğim, bir tane ilmek örüyorum burada ve bu son örmüş olduğum ilmeğimin şunun içinden buradan zincir çekeceğim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum burada. dört zincirden sonra şu son ördüğüm ilmeğimi şu sıradaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Burada bir tane şöyle bir açıklık oluşturdum. Bu erkek eldiveni olduğu için burada büyük bir e, zincir sayısı yaptım ki burası geniş olsun. Ve normal örmeye devam ediyorum şimdi. Hızlı bir şekilde o zincirlerin olduğu yere kadar örüp geliyorum. Şimdi ben burayı şöyle, bu ipin olduğu yer iç kısımda kalacak. Sol el olarak yaptım. Birazdan sizlere sağ eli de göstereceğim ki kafanız karışmasın diye. Sol el olarak yaptığım için şu ip iç kısımda kaldı. Şimdi şöyle geliyorum. Evet, burada zincir çektiğim kısımdayım. Şöyle bir tığdan yardım alacağım. Buradaki bakın bu zincir çektiğim, yani şu son ilmeğin üstündeki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle ortasına battım. Bir kanadı var. Bir tane daha ilmek var. Burada üç tane ilmek var şöyle. Bakın.
Sanırım görülüyor. Bunun bir ikisine batıyorum şöyle ve ipimde sıradaki ilmeği buradan bir tane çıkartıyorum. Yanındaki ilmekten yine batıyorum. Bir tane daha çıkartıyorum. Yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir tane daha çıkardım. Toplamda üç tane ilmek çıkarttık. Aslında burada iki tane arttırma yapmış olduk. dört ilmeğin bir tanesi şu son ilmekti. Alttaki dört ilmek. Bir tanesi şu son bu taraftaki ilmekti. E, bu ortada da iki tane arttırma yaptıktan sonra bununla birlikte üç ilmek çıkardık zincirin içinden. Ve sırada ipim, yani ipimdeki sıradaki ilmeğimi bu sıradaki ilmeğimle örüyorum. Şimdi şöyle bu sol el olduğu için, bakın şöyle sol el olduğu için şu iç kısma kadar örerek geliyorum. Burada bir kesme işlemi yapacağım. Sol elimizin üst tarafı şurası. Evet, şöyle düz koyduğumda tam iç tarafa geldim. Burada iki arttırmayı burada keseceğiz. Tam orta noktadan şöyle birbirinin üzerine ilmekleri koyuyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Kestim bir tane. Tekrar sıradaki iki ilmeği birbirinin üzerine koyarak birlikte ördüm. Yani burada iki iki örerek iki ilmeği kesmiş oldum. Şimdi örmeye devam ediyorum. Buradan sonra farklı hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece dümdüz örerek devam edeceğiz. İstediğiniz boy olana kadar örmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada avuç içinde şöyle şurada vermiş olduğumuz iki tane fazla ilmeğin bolluğunu buradaki avuç içinde almış olduk. Şimdi buradan istediğim uzunluğa gelene kadar birkaç sıra örerek tamamlayacağım. Çok fazla uzatmayacağım ki diğer tarafı, yani sağ eli de anlatayım sizlere. Bu parmak kesme kısımlarında karışıklık olmasın. Hızlı bir şekilde bitirene kadar örüyorum şimdi dümdüz.
Evet, parmak yerini ayırdıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Yani bu noktadan sonra dört sıra oldu. Şu başlangıç noktasına kadar tekrar döndüm ve bu başlangıç noktasına geldim. Burada bitiriyorum. Burayı beş sıra yaptığım için, yani şu bilek kısmını biraz daha uzun yapıyoruz. beş yaptığım için burayı dört yaptım. E, burayı altı yaparsanız burayı beş yapabilirsiniz. Daha büyük yapmak istiyorsanız. Yani şöyle bir tarafı daha kısa olsun ki yönleri şaşırılmasın takarken. Şimdi buranın genişliği ile buranın genişliği bir olmayacak ve şu kullanım tercihi de hani anlamayabilir kullanacak olan. Onun için parmak ucu tarafını her zaman daha kısa tutun boyunu. Son olarak başlangıç noktasına geldim. Son ilmeğimden sonraki ilmeklerimi şöyle birbirinin içinden geçirerek kapatıyorum ve eldivenimi bitiriyorum. Yani şu öndekini arkadakinin içinden geçiriyoruz. Aslında yine zincir çekme tekniği ama bu bitiş noktasında bu kapama oluyor. Evet, sona geldim. Bakın bu ördüğüm sonuncu ilmeğim. Sonuncu ilmeğimden sonra ipimden gelen ilk ilmeğimi şöyle ortasından açtım. Bir ilmek daha açıyorum. Biraz uzunca kestim. Bu ilmeğimizi şöyle yukarıya doğru çektiğimizde burada kilitlemiş olduk. Bu, bu taraftaki şu iki ilmeğin şöyle iki kanadına battım. İpimi bu tarafa geçiriyorum. Ve buradaki bu son ilmeğin şöyle alttan yukarıya ortasından çıkarak bu ilmeğimi burada güzelce zincir görünümünde bir birleştirme yaptım. Bunu şimdi bir iki tur şöyle dolayacağım ve buraya dikiş iğnesi kendi renginde ipiyle dikeceğim. Ve bu şekilde eldivenimizin sol tarafını tamamlamış olduk. Şöyle takalım tekrar. Şöyle bir eldiven oldu. Tabii bayağı büyük yaptım ben bunu erkek eldiveni olduğu için. Şimdi sağ elimizi de yapalım birlikte. Şu kısmını özellikle sizlere göstermek istiyorum. Yine başlangıcı aynı olacak. Yani burayı göstermeyeceğim uzun olmasın diye. Bu başlangıca çevirin yine ve burada ne yaptıysak aynı işlemi yapın. İlmek çıkartın ve şu noktaya kadar örerek gelin. Ben de şimdi onu kamera arkasında yapıp geliyorum.
Evet, sağ tarafın eldivenini parmak kısmına kadar örerek geldim. Burada şimdi kafanızın karıştırmasını da istemiyorum açıkçası çok fazla ama e, elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu taraftakini unutalım. Çünkü bu yönleri değiştiğinde şu sıralarında farklılıklar oluyor. Böyle birbirine isterseniz ölçün. Tam böyle aynı noktaya geldiğinde e, buradaki kesmeyi yapın ya da benimle birlikte yapın. Şimdi beş sıra ördüm. beşinci sırayı ördükten sonra altıncı sıraya başladım. Şu başlangıç noktasındaki ipimiz iç tarafta kalacak sağ elimiz için. Ve bu başlangıçtaki şu ilmeğimiz bir, iki, üç, dört, beş. Şu bizim son ilmeğimiz. Yani şu ipimiz içeride duracak ve bu da son ilmeğimiz. Şimdi bu son ilmekle şu son iki ilmeğin olduğu yere kadar altıncı sırayı örerek geliyorum. Şöyle bakıyorum. Evet. Bakın altıncı sırayı örerek geldim. Yönü değiştiği için biraz kafanız karışabilir burada. Bu sıranın sonundaki, yani altıncı sıranın sonundaki, burada beş sıra örmüştük. altıya başlarken bu işlemi yapmıştık. Burada da beş sıra bitirdik. altıncı sıranın sonunda yapıyoruz bu işlemi. Bu ipimiz iç tarafta kalacak. Son iki ilmeğim, altıncı sıranın sonundaki son iki ilmeğime geldim. Bu son ikinci ilmeğin bir tanesini ördüm ve bununla birlikte dört tane zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört. dört zincirden sonra bu sonuncu ilmeğimi şu yanındaki ilmeğin içinden geçirerek örüyorum ve altıncı sıramızı tamamladık. Şimdi sırasıyla ilmek çıkaracağım kısma geliyorum hızlıca. Evet, son iki ilmeğim. İlmekleri, yani zincir çekmiş olduğum noktaya geldim. Burada şimdi elimle göstereyim önce. Bakın ilk ilmeğin içinden şöyle iki kanadından birden arkadan öne doğru geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Sıradaki zincirin içinden bir tane daha çıkartıyorum. Sıradaki zincirin içinden bir tane daha. Yani üç tane ilmek çıkarmış olduk bu zincirlerin üzerinden. Sıradaki ilmeğimle şu ilmeğimi örerek devam ediyorum. Şimdi bu sağ elimiz olduğu için avuç içimiz burada olduğundan dolayı burada iki tane ilmek keseceğim. Şöyle bir, iki tane ilmeğimi ördüm. İlmek çıkardıktan sonra iki ilmek daha ördüm ve sıradaki iki ilmeği şöyle birbirinin üzerine koyuyorum.
İpimden gelen ilmekle ikisini birlikte ördüm. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi birbirinin üzerine koyarak ipimden gelen ilmeğimle ördüm. Ve buradan sonra artık arttırma, kestirmeyi hallettik. E, parmak kısmını da ayırdık. Dümdüz olarak örüp devam edeceğiz. Şöyle. Sağ elimiz de bu şekilde olacak. Yani sayılarda çok kafanız takılırsa size tavsiyem, özellikle yeni başlandığında yönler değişince biraz böyle ilmeklerin şu sıralarında insanın kafası karışıyor. O zaman ölçerek devam edin. Yani bu bir elinizi ördüyseniz diğer tarafın elini şöyle koyun. Parmağını yine karşılıklı olarak yapacağınız için şöyle ölçün karşılıklı. Sıranız yani bir eksik fazla olabilir. Çok oraya takılmayın. Bazen çünkü şu sırayı geçerseniz olur. Burada bir karışıklık olabiliyor yani. Bir sıra fazla örebilirsiniz. Ya da şu başlangıç noktasını geçerseniz bir sıra fazla sayılıyor. Aslında olmuyor. Oralarda bir tık öyle karışıklıklar olabiliyor. O zaman ölçerek devam edin. Yani ikisinin ebatını birbirine bir şekilde uydurmaya çalışın boylarını. Evet, sağ elimizin işlemleri de bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar bununla aynı boy olana kadar dört sıra daha örüyorum ve geliyorum. Evet, iki eldivenin de boyunu eşit olacak şekilde ördüm ve geldim. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört sıra ördüm. Bu beşinci sıranın ilmekleri açıkta kalacak şekilde. Dediğim gibi sizler boylarını ölçerek de ilerleme yapabilirsiniz. Şu başlangıç noktası şurasıydı. Şöyle bu noktaya kadar geldim. Evet, şu noktaydı başlangıç noktası. Döndüğü için şimdi bu ipim burada kaldı ama başlangıç noktası şöyle başlayıp buraya geliyor. Yani burada düzgün duracak bir şekilde sıranızı bitirebilirsiniz. Bu son ilmekten sonraki ilmekleri yine kapatıyorum. Tıpkı diğer eldiven gibi aynı işlemleri yapacağım burada ve eldiven yapılışını tamamlayacağım. Ve ikinci eldivenimi de yaparak tamamladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok basit bir eldiven yapımıydı. Yine bir takacağım, bana büyük ama bu şekilde gördüğünüz gibi çok şık bir eldiven oldu. Parmaksız eldiven. Bana tabii olmadığından dolayı birazcık kocaman oldu ama. Evet, umuyorum sizler için faydalı ve anlaşılır video olmuştur. Farklı eldiven modelleri anlatımları kanalımda mevcut. Atkı, pufi ile örülmüş birçok ürün kanalımda mevcut. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.